Erhan Baba geldi arkadaşlar. Yeri bulduk sonunda.
<laughs>
Kaldırdık, indirdik, aldık.
Kuzu palazı bu ya.
Oldu devirdi uğraşıyor Erhan Baba.
<laughs>
Çok güzel balıklar vallahi. Şuna bak, güzelliğe bak.
Allah.
Ne oldu?
Kalamayı biraz kapatayım dedim de. Ne dirençli balık ya. Kaç metredeyiz?
Abi yirmi üç metre şu an.
Ay baba. <laughs> Şuna bak ya. Şunun güzelliğine bak ya.
Değil mi?
Geldi. Palaza bak, palaza palaza. Yalnız bende kepçe yok. Şu palazın güzelliğine bak, şu palazın.
Görüyorum.
Bu çocuğum salacağım seni. Numara yapma.
Baba.
Bakayım, dur dur dur.
Erhan Baba.
<laughs> Şuna baksana ya. Şunun güzelliğine baksana. Haydi görüşürüz. Nasıl yardırıyor?